Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir katlı kesim yapacağız. Saçımız bu şekilde. Her zaman dediğim gibi ayrım yerlerini ayırıyoruz. Müşterimize soruyoruz. Sağ sol ne tarafa ayırıyorsa o şekilde ayırıyoruz. Kulak hizasından tepeden ayrımımızı yapıyoruz. Katımıza başlarken bugün yoğun bir kat vereceğiz. Çok hareketli bir kesim olacak. Önlerde katlar, arkalarda yoğun katlar. Evet, kesimimize başlıyoruz. Daha çok videolar gelmesi için videomuza beğeni, yorum ve paylaşım yapalım. İyi mi?
Doğum gününde yüz elli dolarlık hediye geldi bana. Ne ne? Parfüm.
Yine aynı şekilde kesim yaparken ölçümüzden buradan alıyoruz.
Yani para para yani.
Her zaman arkadaşlar ilk orta kısmından başladığım için orta kısmının katını veriyorum. Kestiğim açıyı görüyorsunuz. doksan derece açıyla. Orta katımız bitti. Şimdi sağ tarafına geldik. Aynı şekilde ayırdığımız yerden önlere hiç dokunmuyoruz. Arka katlarına başlıyoruz. Alt zemindeki görüyorsunuz. Daha önceki yerden ölçümüzü ona göre alıyoruz. Katlarımıza devam ediyoruz.
Yapmayın.
Şimdi orta ve sağ tarafımız bitti. Şimdi sol tarafa geldik. Aynı şekilde buradan devam ediyoruz. Şimdi ön kısmına geldi. Önlere de yoğun kat vereceğiz. Şu anki yapacağım teknik en kolay kat modeli önlerden. Gene ölçümüzü ona göre alıyoruz. Ona göre eşitliyoruz. Aynı şekilde bittiği yerden devam ediyoruz. Aynı şekilde eşitlememizi yapıyoruz arka kısımlarla. Yine aynı şekilde sağ taraftan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arka kısmından yine alıyoruz uzunluğundan. Eşitlememizi gene yapıyoruz. Şimdi tam ortadan alıyoruz. İlk önce kestiğimiz arka tutamla birleştiriyoruz. Ön kısmındaki katları da eşitliyoruz.
Yağmur oluyor.
Aynı şekilde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne olacak?
A'da.
Biraz bekleyin içeride. Şimdi kesimimiz bitti katları. Şimdi boyundan kısaltacağız biraz. Uçlarını düzeltmek için. Bu kadar yeterli mi?
Yeter, evet.
Gene her zaman ortadan kestiğimiz ölçüye göre kesiyoruz sağ ve sollara. Şimdi kesim bitti arkadaşlar. Ee, şimdi tekrardan şimdi yapacağım işlemde saçımızı kuruttuğumuz zaman çok doğal bir içe dışa karışık bir hareket olacak. Tutam alıyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Bu da gizli katlar. Ara makasıyla sadece uç kısımlarını üç parçayla kıvırıyoruz. Dik vurmuyorum arkadaşlar, çapraz vuruyorum.
Tutamları fazla kalın almıyoruz.
Şimdi videoda, o yüzden bayanın saçını kesiyor, videoya alıyor şu an.
Bu işlemi yaptığımız zaman fönsüz bile çok rahat bir şekilde hareket kazanacak. Ön kısmına sadece bu şekilde kesiyoruz. Evet, bu hareketi bitirdikten sonra saçımızı tarıyoruz. Sadece şu tepe kısmına, uçlarına tekrardan bir ufak dokunuşlar yapacağız.
Evet. Kesimimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ben size hareketlenmeyi göreceksiniz. Düz bir saç şu an hareketli. Hareketi kazandığı görüyorsunuz. Teşekkür ederim. Takipte kalın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, saçımızın sonucu fön çekmedik. Sadece ön kısmına ve arka kısmına bir iki fırça hareketi yaptık. Görüyorsunuz harekete. Çok güzel, doğal, fönsüz bir kesim oldu. Güle güle kullansın. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Gerçekten çok içime sindi. Elinize sağlık.
Güle güle kullanın efendim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.